Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iyi yorumları okuyacağız.
Bugün sizlerle birlikte.
Bu arada hem yiyeceğiz hem okuyacağız. Burada çarptım.
Evet, ben Asmr tarafındayım arkadaşlar. E, o yüzden ben konuşmayacağım.
O yüzden
Mikrofon var burada benim için. Badem için değil, Bade Mukbang tarafında.
evet bir genel.
Ben ise Asmr tarafındayım.
Şimdi birinci yorumu okuyorum. Cebrail Yumru nasıl diyor? Ay yerim ben seni, ne kadar tatlısın öyle. Onun için buradan teşekkürlerimizi yolluyoruz. Şimdi şuna yazısını silelim. Hı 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 hı. İkinci yorum. Hı. Duru Akan yoruma. Çok minnoşsun sen ama videonun tamamını izledim ve çok beğendim. Onun için teşekkürlerimizi yolluyoruz. Yani sonra Havva Dirgin. Havva Dirgin.
Evet arkadaşlar. No. No. No.
Hı, hı. Havva Dirgin. Bir şey söyleyeyim. Şey gözleri ne renk? Yani benim yeşil. Yani senin söyle. Neyse söylemiyor, başka bir yerde söyler belki. Hı. Hı. Dördüncü yorum. Avşin Keklik. Yani. Hı. Ama bu nasıl tatlılık ya, yerim ben seni ya. Bugün yani ona buradan çok teşekkürlerimizi yolluyoruz. Yani sonra bir de sizi seviyoruz. Hı. Mikrofon düzelseniz çok güzel olur. Bu arada çok çok tatlı olmuş. Yani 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 Soyluna Türkiye Luna söylemiş. Ondan teşekkürlerimizi alıyoruz. Sizleri de sizleri çok seviyoruz. Nutellalı waffle. Sesi biraz az geliyor ama yine de afiyet olsun sana, videolarını sevdim. Yani Onun teşekkürlerimizi yolluyoruz.
Evet arkadaşlar, yani sizi de çok seviyoruz. Buradan yani teşekkürlerimizi yolluyoruz demiştim. E, sizi de çok seviyoruz. Mikrofonu düzelteceğiz.
Sonra İkrabal mesela. İkrabal. Çok tatlısın
yazmış.
Ben de siz de çok tatlısınız. Ananas gaça. Ya yerim seni, çok tatlısın. Yanacıklarından ısırasım geldi ama oruçum
falan yazmış. Yani yani
diğer yoruma. Yağmur Cöddel. Cöddel. Yağmur Cöddel'miş. Yani hı. Bugün bu kız neden bu kadar güzel bir şey?
Yani yani sizin de
seviyoruz. Siz çok tatlısınız.
Yani like atmayı unutmayın bu arada. Abone olun.
Yani yine Yağmur Cöddel. Ee, bu arada kızlara yaş sorulmaz ama kaç yaşındasın diye sormuş. Bu arada ben yani yedi yaşındayım.
Siz de çok güzelsiniz yani. Siz de desteklemeyi unutmayın yani.
Benim yaşım yani şey altı.
Benim yaşım da dokuz işte. <clears throat>
Hı.
Ay hamburger de bir garip ya. Dağınık dağınık yapmışlar.
Oyunların efendisi. Abicim bir öneri, metal kaşık veya çatal kullanma. Onun yerine plastik veya tahta kullan çünkü çıkar.
Yani
Yani yani işte seviliyorsun diye yazmış. Yani sevin
arkadaşlar benim de okumak canım çekti. Ee, Sevim Soy siz mi yaptınız yoksa hazır mı demiş. Ee, yani hazır değil. Yaptık yani. Diğer video, diğer yoruma geçiyoruz. Derya, Derya diye birisi ben Bime hadi bay iftar iftarımı yaptıktan sonra yerim canım çekti yazmış arkadaşlar. Bunda bunda aferin diyoruz yani. Afiyet olsun diyoruz.
Mikail Serbest diye birisi şu an izlediğim en güzel videoyu çekmişsiniz demiş.
Yani
Onu da, onu da çok çok selamlıyoruz.
çok.
Birisi de o arkadan gelen gıcıcık gıcık sesler ne demiş. Onu da selamlıyoruz. Hasan Gür diye birisi Allah'ın utanışlarınızı yerim yazmış arkadaşlar.
Hasan Gür diye birisi Allah'ın
Onu da kalpli saçlarını yerim yazmış. Onu da yani kalp atıyoruz ona da. Allah ne kadar yani harika koç diye birisi Allah ne kadar tatlı insanlar yaratılmış.
harika koç diye birisi Allah'ın
Çok ne kadar tatlı insanlar yaratılmış. Çok tatlısınız diye birisi. İşte ona da kalplerimizi atıyoruz, öpüyoruz.
öpüyoruz. Şimdi yiyeceğiz, sonra yine alacağız. İlk önce bitir.
Ay bu ne bu ne?
Ellerim de battı.
Hemen ben de Şevval Erdoğan diye birisi.
Arkadaşlar neden bu kadar hızlı konuş?
Neden? Çünkü e, telefondan çekiyoruz. Hafızamız dolu veriyor. Kuş sesinden başka bir şey yok ki. Çok tatlısın sen ya. Kıyamam demiş Şevval Erdoğan.
Nasıl mısınız demişler.
Sonra Cansu Gümüş Ee, sonra yine sizi çok destekliyorum demişler. Onu da buradan selamlıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Ya tamam gelmedik. Tamam ilk önce bitirelim.
Ya ama çok uzun sürecek.
Ya olsun ya. Çok saçma. Şunları yemeyeceğim. İşte hadi.
Sade mi yiyeceksin?
Evet. Çok saçma. Ama bunları video bittikten sonra yemesi yemen lazım. Hı hı.
Evet arkadaşlar.
Yoksa alabilirsin. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Oku.
Yorumlar bitti arkadaşlar.
Ama normal yani alanımız bitiyor, o yüzden başka videoda da yapabiliriz yani. O yüzden arkadaşlar yani hı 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 arkadaşlar oku. Hı
Hı-hı. Dilara Görgü diye Noodle Asmır'ların devamı gelsin demiş. Onu da selamlıyoruz. Ercan, Erkan Can demiş. Kendinizi geliştirmişsiniz. Sadece arka planı da biraz ışıklandırın. Bir de mikrofonu ayarlarsanız daha da güzel olacaktır demiş.
Bıkmayan ikili. Mikrofonu biraz daha düzeltin ve sesi çok olsun, öyle daha güzel oluyor. Ayrıca çok tatlısın demiş. E, bu arada er, Erkan Can'ı tebrikliyoruz. Onu da tebrik, bıkmayan ikili de tebrikliyoruz. Evet arkadaşlar. Afşin keklik ama bu nasıl tatlı, tatlılık ya, yerim seni ya demiş. Onu da selamlıyoruz. Uygulayacağız seni diğerki videolarda falan. Zeynep seni yerim demiş arkadaşlar. Zeynep Yeşim diye birisi. Cengiz Koç diye birisi. Gözlerin kıpkırmızı yerim seni.
Aynen. Evet arkadaşlar, gözlerin kıpkırmızı yerim seni yazmış. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Yani buradan kalplerimizi gönderiyoruz. Hı. Geldik çilekli pasta yorumuna. E, Sude Nur ve bayağı lezzetli gözüküyor pasta ve gülücük koymuş. Muhammed Cayan el, ellerine girişti yazmış. Sonra Bade Gül, yani Bade Gül Sancak ve onlara çok teşekkürlerimi, çok kalplerimi gönderiyorum. Bade Gül Sancak oruçluyken izleyenler like atsın falan yazmış.
Yorumlar.
Ama çok kalplerime, gülücüklerimi yolluyorum. Ceren Alçı, yerim sizi çok tatlısınız yazmış. Yani dur dur. Hı?
Bari sen mukbang çekiyorsun. Neden neden mikro, mikrofonu doğru yapıyorsun ki?
Hı?
Hiçbir şey anlamadım ben.
Hı? Hı?
Evet, hadi oku ya.
Evet. Hı. Harika koç. Allah ne kadar tatlı, tatlı insanlar yaratmış. Çok tatlısınız yapmış. Yani çok teşekkür ederim. Sen de çok tatlısın yani.
Tamam.
Hı. Erkan e, Can kendinizi geliştir.
Onu okumuştuk.
Nasıl?
Evet evet onları okuduk.
Kendi Yorumlar bitti.
Yorumlar bitti arkadaşlar. Abone, abone olup like atıp bildirimleri açmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hı hı.